E, madenimiz var ama su akıyor, maden burada duruyor, biz de may may bakıyoruz. Olmuyor mu bu iş böyle? Kesinlikle olmuyor. Ben o kadar e, şeye getirdim, e, dile getirdim. Hiç Zilelilerden bir kimse yanımda olmadı. Yani hiçbir kimse ya sen bunu dile getirdin, hadi kalk gidelim bir bakalım yapalım edelim. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Sadece bizim varsa da yoksa da Zile'nin sermayesi Zile'de böyle dönüyor. Dışarıdan bir sermaye yok ki Zile kalkınsın. Ben şunu söylüyorum. Buradan Zilelilere tekrar söylüyorum. Şu zaman bir şey daha fark ettim ben. Zile'de iş sahası, iş alışverişi düştü. Düştü bakın, düştü. Esnafımız ne yapıyor biliyor musunuz siz? Esnafımızın bir tane dükkanı varsa Zile'de ikinciyi açıyor, ikinciyi açıyor, ilave iş olarak onda nereye açıyor biliyor musunuz? Bu acı bir olay, turhalı açıyor. Turhalı açıyor. Esnafımız artık turhala dükkan açıyor.
Evet.
Acı bir olay. İnan acı bir olay. Yani artık esnaf da kalmıyor. Ben size bir şey daha söyleyeyim. Zile'de üç bin beş yüz tane ev boş. Köyler hariç. üç bin beş yüz tane ev boş.
Bunların tek nedeni.
Bunların tek nedeni ne? İşsizlik. Göç, işsizlik. Vatandaş durmuyor. Ya, yatağı yorganı alan İstanbul Ankara'ya göçüyor. Ne yapsın? Ama bunu önlemek için Zile'nin ileri gelenleri, Zile'nin para sahipleri. Kardeşim Zile'nin para sahipleri anlaşmış veyahut da bir yatırım yatırım Zile. Yani ev yapmaktan başka bir şey yok Zile'de.
Ovalara gumele yapmaktan başka bir şey yok.
Bağlara ev yaparlar ya. Para sahipleri çalışmıyor. Zile'nin para sahipleri çalışmıyor, çalışmıyor. Çalışmıyor. Yedi sülalemize beddua okuyacağı yerde yedi sülalemize Fatiha okusun ya. Yapmayın bunu ya. Para sahipleri. Bakın T G R T'de ben bir şey dinledim. Bir yarışmada, yarışmada T G R T'de, yarışmada Zile'nin en şey, Türkiye'nin en zengin kazası nere dediler? En yani parası çok olan soru olarak soruldu.
Soru olarak mı sordular?
Ne dediler biliyor musun T G R T'deki yönetici adam? Zile dediler, Zile. En büyük paraya sahip olan Zile.
Sıcak para, sıcak para.
Sıcak, sıcak bankalarda yatan para.
Sıcak para.